Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimiz strcat fonksiyonu. Ee, bu fonksiyon kendisine argüman olarak gönderilen ikinci diziyi kendisine argüman olarak gönderilen ilk dizinin sonuna ekler ve sonuç olarak ilk diziyi döndürür. Strcat fonksiyonunun genel yapısı aşağıdaki gibidir. Şimdi bu da biraz önceki gördüğümüz gibiydi. Hemen bir örnekle strcat fonksiyonunun kullanımını pekiştirelim. İlk olarak Stdio H ve e, String H kütüphanelerimizi dahil ettik. Sonra int main açtık. Char diziyle merhabayı yazdırdık. Dizi ikiyi yazdırdık. Kullanıcının ismini okuyalım ilk seferde. Sorduk. İsmin ne? Scanf ile ismi aldık. Kullanıcının girdiği ismi dizi bir değişkeninin sonuna ekleyelim. Neydi bunun amacı da? Dizi birin arkasına dizi ikiyi yerleştirdim. Mesela ne? Merhaba Beyza. Bu şekilde. Beyza'ya ismim. Bunu scanf ile girdim ekrana. Merhaba Beyza oluşturdu. Ve printf ile de bunu ekrana yazdırdım. Bu işi yapan bir de mystrcat fonksiyonunu yazalım. İlk olarak void my, e, mystrcat fonksiyonunu oluşturduk. Integer'ı belirledik ve integer uzunluk e, mystrlen dizi bir ve aynı şekilde dizi iki oluşturacağız. Birinci dizinin sonuna ikincisini eklemek için bir for döngüsü oluşturuyoruz. Ve i sıfırı i uzunluğa kadar tek tek arttırıyoruz ve her seferinde sonuna dizi ikinin i'sini ekleyerek bunu oluşturduk. En sonuna da bir null karakteri koyuyoruz. Ve bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.